Tripodcunun önüne de neden pazar kurulur? Ama çiçekleri olmayan bir bardaktı. Anne bu kabaklı ne bu? Kıymalı mı içindeki?
Aa, kalbim ağrıyor lan.
Ice latte bardağımdan kalmamış. O yüzden bu bardakta yapacağım kahveyi. Cam pipetli, buna benzer ama çiçekleri olmayan bir bardaktı. Ama şimdi onlar makinede. O yüzden bu bardakta kahvemizi yapalım. O daha güzel gözüküyordu aslında ama neyse. Bugün çok yanlış bir günmüş vloga başlamak için. Yani aksilikler üstüne aksilik. Önce tripod ayarlayacaktım. Burada yani tripodsuz çektim. Telefonla çekemedim. Onun, onun yüklenmesini beklediğim için. Bir yandan da açım, kahvaltı yapmak istiyorum. Sonra spor yapacağım falan. Yulaf yapma videolarını beğeniyorsunuz diye neyse dedim biraz bekleyeyim. Sonuç olarak o video yüklenmedi. Boşuna beklemiş oldum. Ondan sonra tamam hadi çekeyim dedim. Bu arada o sırada çilekleri falan yıkadım. İşte yulafı beklemeye koydum buzdolabına. Çok sinir oldum. Ha, sonra baktım latte bardağı yok makinede ikisi de. Yani bayağı bir hazırlıksız arkadaşlar. Neyse bu videolar böyle işte hazırlıksız olunca her şey birbirine dolanıyor. Ben normalde her zaman önceden hazırlığımı yapardım da bu böyle biraz spontane olsun istedim aslında. Sonra pipetim yok. <laughs> Badem sütü kullanınca da bu sefer biraz şekerli oluyor. O yüzden az az kullandım zaten badem sütünü buraya. Laktoz sütü de almadım marketten, onu da unutmuşum. Ay neyse ya, bayağı bir hazırlıksızım yani. Zaten çok büyük market alışverişine gideceğim bu akşam. Bu, bugün sadece kahvaltılık şeyler aldım. Artık gitmem lazım. Kaç gündür dışarıda yiyorum. Kahvaltıyı yapmıyorum. Öğlen dışarıda yediğim için akşam da dışarıda yiyorum. Neyse bugün biraz sağlıklı beslenelim ve spor yapalım istedim.
<laughs>
Anne kırmızı balık yeriz.
Ahmet, annem bizden önce yiyor.
Ne? Ne yapıyor? Hamburger falan mı yiyor?
Hamburger mi yiyorsun?
Seninki değil.
E, evden niye getirdiniz?
Evden getirdim. Ay, pişmiş bir tane kalmış ya.
Çünkü annem acıkacağımızı düşünüp yapmış. Önceden.
İyi de noodle yapmaya geldin. Niye acıkalım?
Hayır, şöyle düşüncemiz.
Oldu. Neredeler? Bitmiş.
Arkadaşlar şu gördüğünüz ezik tripodla video çekmeye çalışıyorum. Yani şu ana kadar bütün videolarım sağ olsun çekti ama artık vedalaşma vakti geldi bence seninle. Yoksa boynuna eğmiş böyle <laughs> bana bakıyor ama yok yani bununla uğraşamayacağım. Hadi güle güle. Yani. Neyse bari ışığından biraz etinden sudan faydalanalım. Şöyle yapayım ışığını. Neyse kullanamayacağım seni. Spor yaptım. Şimdi bir şimdi bir saçlarımı şekillendireyim dedim. Onu çekecektim de şu an çekemeyeceğim artık. Saçıma şekil vereyim, ondan sonra görüşürüz artık. Arabada mı nerede görüşeceksek, burada evde çünkü çekemiyorum videoyu maalesef. beş dakika bile sürmedi biliyor musunuz? Bir dakika göstereceğim. Bu gerçekten hayat kurtarıcı arkadaşlar. Dyson falan hikaye yani, ben Dyson denedim. Böyle yapmıyor saçımı, çok uzun sürüyor onu yapması. Özellikle benim gibi kalın telli ve yoğun saçlı olanlar için güzel bir saç istiyorsam kuaföre giderim ya da, da maşa yaparım. Çok güzel bir maşam var. Bu fön makinesinin linkini de açıklamalara açık. Bu arada <laughs> açıklamalara bırakacağım fön makinesinin linkini. Teknik bir dükkan var. Böyle tripod falan satıyor. Tripod, ışık, e, kamera ve çekim cihazları satan dükkanın önüne tam pazar kurulmuş. Bu yüzden arabayı asla park edemedim. Burası aşırı dolu. Yani tam o dükkanın önüne arabayı da o araya park edemedim. Şu anda yoluma devam ediyorum. Gidemedim yani. Yani tripodcunun önüne de neden pazar kurulur? Anlamadım. Of, alamadım ya. Bugün de çekmem gereken şeyler vardı aslında. Onu alıp sonra bir anneme uğrayıp sonra eve gidip çekim yapacaktım. Bulgur pilavı. Anne bu kabaklı ne bu? Kıymalı mı içindeki?
Oo, evet.
Yeşil fasulye yiyeceğim.
Evde Temiz gidiyorum bir gün iki.
Şimdi düzenli beslenmek zorundayım.
Videolarımı beğenmediniz, beğenmediniz. Şimdi çok heyecanlı ve hareketli videolar.
Ah ben. Ben nasıl oturacağım? Ben öne oturayım ya.
Tamam, ilk önce ben
Ama nasıl otur? Ha, buradan geçebilir misin?
Hadi be. Aa kalbim ağrıyor ya.
<laughs> Ay gülme.
Tamam. Gel. Ne oldu?
oturayım vallahi.
Ne yapacağız? Dur bir dakika.
Ne olacak?
Anne inmesine ne alakası var?
Bir dakika, ağırlık mı çöktü?
Salak ağırlıktan oldu.
Aa kalk.
<laughs>
Kalk Ahmet. Ay.
İnemiyorum ki.
Elini ver. Ay, bunu çok beğendim. Melesti'nin ananas limonlu hibiscus. Evet. Benim, benim de canım zaten sandviç istemişti aslında bu saatte çünkü. Değil mi? Ne oldu? <laughs>
Gel. Hi guys, bugün araba yıkama videomuz diye başlamış.
Ay yok canım ya. Senin araba yıkama videonu çekemeyeceğim. Çok sıkıcı olur çünkü.
Hı hı. Eğleneceğiz.
Tarzım değil. Ay ne kadar güzel bir ışık. Ne izleyeceğiz? Ahmet nasılsın?
Evet, korkuyorum.
Kötüyüm abla.
Benim videolarımı nasıl şey yaptın?
Merve, bu ikisi ayrı, bu ikisi ayrı mı?
Hayır, hepsi sade, bir tanesi çikolatalı. O yuvarlak olan çikolatalı.
Selam. Hiç değişmeden aynen yola devam.
Limonla yeşil elma almayı unuttum ben.
Ne yiyeceğiz ya? Bu neymiş koca signature?
Ne?
Baklavalı herhalde bu ha.
Ne? Hatta değil aşkım o salted karamel.
Ne?
Ben yemek sepetini sildim. Uygulama olarak. Çünkü yerim kalmamıştı videolar için.
Ya bilmiyorum ki ben, bunlar güzel mesela. Can sıfır bir Adana diyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya kim yani bu Can sıfır bir kim yani? Mesela yedi köfte ve et çok iyi. Sanki yedi Mehmet'in çakması gibi değil mi?
Oha.